Merhaba sevgili seyirciler. on yedi Haziran'da Netflix'te Mezarlık adında bir dizi, müthiş bir dizi ekrana gelecek. Gösterime giriyor. Ee, adından dolayı korku filmi zannetmeyin. Bir polisiye film. Kadın cinayetlerini işliyor. Başrollerde Önem Özülkü rolünde e, Özel Suçlar Biriminin başındaki Birce Akal, Önem Özülkü'yü Birceakalay canlandırıyor. Hakan Meriçliler de Emniyet Müdür Yardımcısı rolünde. Kadın cinayetlerini işlerken, kadın cinayetlerini çözmeye çalışırken erkek ön yargılarıyla uğraşan bir karakteri canlandırıyor Birceakalay. Müthiş bir karakter Önem Özülkü. Dizi incelemesiyle tekrar karşınızda olacağım. Dizi izleyip, diziyi merakla bekliyorum. Diziyi izleyip size e, görüşlerimi bildireceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.